Bile sikeriz. <laughs>
Kanka yayın açtım, küfür etmeyin. İndi bir dənə Teoman
Ha, ben yayındayım. Sen sabahtan beridir sen.
Konuşma.
Ne Eşek.
Mezelenirsen.
A yol one.
Mid var dayı, mid bas tarafında. Orta girdi ya, orta çıktı.
Kanka bizim bu Kante ortaya tutamayacaksa işimiz var.
Mahmud'um her şeyi yapar. Kardeşim bu adam seni vurdu mu?
Tam orta.
Ha?
O Mertcan kovalayıcı bak bak bak.
Mission success.
Bu en alttaki kötü kim kanka?
Benim galiba.
McBailer, Kante.
Bile gözükmedim daha. Nece vurur?
Abi Canlı yayınım tutmuyor hemen. Bu nedir?
Ha Oscar da sen. Beyler like atın da like.
Ya kanka senin sana niye like atsınlar?
Lan liste dışı atmışım.
User joined your channel.
Çıkar.
Yo çıkmadı ama.
Yes, Yes,
Yo çıkmadı ama. Gariban eşek çıktı.
O zaman eşek katayız abi. O, o garanti. O garanti. <laughs>
S P B.
Ha bizim kadro eşekler <laughs> kadrosuymuş. Herkes birbirine eşek.
Abi baş eşek Remedy.
Mission success.
Küçük eşek daha eğitimde olan Jesse.
Spa, spa, spa.
Abi Profesör şeyi neydi?
spa.
McBailer. Yardımcısı Ace.
Başkomutanımız Katarina. Başkomutan eşek Katarina.
Bir kişi izliyor, o da benim.
Çoban sen misin hacı?
Abi, abi yok ya gözden.
Asayt kesin de.
Mid açıldı, mid açıldı, mid açıldı. Bizim base geliyor. Hatta solun.
Adam A F K ki kanka.
Böyle yayıncının ağzı var ya.
Kıza mesaj atıyor sıra.
Allah
Yalan söylüyor.
Gel dayı kurdum aya gel.
Grup at.
Kante'nin klan ismine bakın.
Dayı chat ben var ya.
Ağzım geldi sakin.
İkisi de orada, ikisi de. Sight'ta. Kante ikilini aldı.
N'Golo Kante.
Abi yayın donur. Neden abi?
Allah belanı.
Evet.
Ay bile Atalan.
Çok mu
Hem de var ya efsane donuyor.
beyler.
Olmaz Mahmud'um.
Atalan kardeşime salam olsun.
Bomb defused.
Ay bre donur ya. Bu ne düzeldim.
N'Golo N'Golo. Kante.
Mission failed. Success.
Okay, let's go.
Asayt'ta.
Mert açılıyor. Helal oğlum. Tek iki adam kaldı.
Bir asayt'ta.
Kameralarımız McWilder'da.
Oo, adam belki beni vurur, Jesse de izliyor.
Bak hareketlere bak. İnşallah ölürsün o adama da be.
Abi
Satıyorsun ki kanka. Satıyorsun ki sen Mert.
Ha canım.
Ben niye donur
Sen satıyorsun ki kanka.
Satırsan.
Sen satıyorsun.
Ben satıyorum. E, Jessiz ne yapıyor kanka?
Kanka benim yayınım niye donur?
dörde üç.
Ben yayınla.
Ay Allah.
Katelin gene entry'yi alıyor. Hop alttan adam açıldı, öldü bir. Hop ikincisi de öldü.
Hop. Hop Ronaldo paketi.
Aa, site arkadaşlar.
Helal takım.
Blue team win.
Helal.
Bir
Ümit bende var lan, çalmıştım Ali'den. Vereyim mi sana?
<laughs> Bende de var.
F P S diyor otuz yapsın diyor, altmış altmış yapmayacak mısın?
otuz zaten. altmış değil. Kim onu?
otuz yapma ya, kırk sekiz yap, kırk sekiz yap. Ya benim ya, benim yayını yazmışlar.
Kim yazmış
Ben ne, ne dedim bana söyle bakayım.
Ben mi?
Selamünaleyküm.
Ben bir şey demedim.
Aleykümselam. Nedir? M P dört mü?
Boşta olan var mı?
Yok.
Yok.
Ümit var.
Ümit var.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Ümit gel Ümit. Ümit de burayı bekliyor. Ümit sence Maho çıkar mı?
Aa kanka kendim oyundayım lan. Pek.
Ay gel de gel. Çürban gel.
Ay Allah bu bana bu sana bile değil.
Ümit, Ümit boşta Ümit. Ümit al.
Gel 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 Ataya gel de.
Boştadı,
E takım sağlamdı gel. Ataya gel.
Ne dedim lan? At kafası seni var ya.
Gel gel gel.
Diye. Canımı sıkma.
Aa sakit donmu dedim düzeldi.
Ya Maho çıkmayacak da gel buraya Ataya gel Ataya.
Ümit hadi seni çağırıyorlar git bunlar da.
Ya yeter artık Katelin neymişsin kanka ya.
Ümit gel Ümit hadi.
Ümit satır. Ay vuramadı be. Adam arka mezarlık.
Ataya gel de hadi de.
Oğlum ben bu oku yavaş yavaş çözüyorum ha.
Neyse ben geleyim Mustafa ver T S.
Abi gel Ataya gel.
Küfür eden adamlar var mı? Varsa ben de küfür.